Bugün sizlere e, Retay marka Desert Eagle modelinin kuru sıkı versiyonunu inceleyeceğiz. Bu silahta bayağı özenilmiş. Counter Strike'dan da e, bildiğiniz gibi çöl kartalı bütün herkesin hayallerini süsler. Bu silahta onun neredeyse tıpatıpını yapmayı başarmışlar. E, silahın olumlu yanı çok, birebir aynısı. Aynısı ama Çöl Kartalı'nın üç farklı kalibre modeli var. otuz üç, kırk, elli. Bu otuz üçlüye benzer. En küçük olan modelinin kuru sıkı versiyonu. Şayet ellilik modeli bunun iki katı civarı bir şey. Siyah silah bayağı seri atış yapıyor. Hiç takılmadan kurşunları bir bir patlatıyor. Hiç sıkıntı yaşamadık o konuda. Şarjörü klasik. Silahın tek olumsuz yanı bence sıktıktan sonra üzerinde kalan barut şeyleri kapkara oluyor silah sıkıldıktan sonra. İçi hiç kullanmadan önce bembeyaz olan silah böyle simsiyah oluyor. Bunu her kullandıktan sonra temizlemeniz lazım. Bakımını düzgün yapmanız lazım. Çok güzel bir silah. Ee, şarjörü yağlamanız lazım sürekli. Kurum çok çabuk kuruyabiliyor. Güzel bir silah. Şimdi size atışını göstereceğiz. Tekli ve seri atışlarda. Sesi diğer kuru sıkıları deneme fırsatımız olmadığı için nasıl bilmiyoruz tam olarak. Ama doyurucu bir ses veriyor yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet doyurucu atış deneyimi yaşatıyor size. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.